Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gaziantep için aylık namaz vakit programına Eylül iki bin yirmi üç itibariyle bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Eylül ayının ve diğer tüm ayların Gaziantep namaz vakitlerini öğrenmek için alt taraftan kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Hem miladi hem de hicri tarihe göre imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Ekranda görüyorsunuz altı Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba gününe kadarki program gözükmekte. Videomuzu durdurup istediğiniz günün, istediğiniz vaktini rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz. Eylül iki bin yirmi üç aylık namaz vakit programı hangi ilimiz için? Tabii ki Gaziantep için. Videomuzu durdurup dediğimiz gibi istediğiniz günün, istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. Her daim Fani Bey'in YouTube kanalı olarak sizlere tüm programı, namaz vakitleriyle ilgili tüm detayları paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, bu detaylar da her daim YouTube kanalımızda yer almaktadır. Bu videomuzda Gaziantep için aylık namaz vakit programına Eylül iki bin yirmi üç itibariyle baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.